Herkese merhabalar, ben Sibel Yalçın. Bugün sizlerle birlikte kavrulmuş unlu elmalı tart yapacağız. Bunun için tabii ki ilk önce unumuzu kavurarak başlıyoruz. Daha önce kavrulmuş unla hazırlanan elmalı kurabiye tarifi paylaşmıştım. Orada da söylediğim gibi un helvası yaparmış gibi ama yağ koymadan unumuzu kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi bir renk alana kadar. Bu tarifi aslında elmalı kurabiyemden yola çıkarak bir takipçim hazırlamış. Tüm aşamalarını benimle paylaştı. Ben de büyük bir keyifle tart olarak da hazırladım. E, kurabiyeye nazaran şekil vermesi ve daha sonra servisi çok daha kolay olduğu için sizlerle de kavrulmuş unlu elmalı tart tarifini paylaşmak istedim. Elmaları hiç suyu kalmayacak şekilde şekerle birlikte kavurduk. İçerisine en son tarçınını ekledik ve soğumaya bıraktık. Mutlaka soğumuş olması gerekiyor. Hamuru hazırlayacağımız kasenin içerisine önce oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan margarin veya tereyağını koyup pudra şekerle birlikte iki malzemeyi iyice şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Sıvı yağ ekledikten sonra da biraz karıştırıp içerisine rendenin ince tarafıyla rendelenmiş portakal kabuğunu ilave ediyoruz. Burada portakal yoksa evde limon kabuğunu da ekleyebilirsiniz. Kavrulmuş una çok güzel bir lezzet veriyor. O yüzden mutlaka portakal kabuğu rendesi veya limon kabuğu rendesini bir tane kullanmanızı tavsiye ediyorum. Vanilyasını, kabartma tozunu ve ilk önce kavrulmamış unu ekleyeceğiz. Bunları biraz karıştırıp daha sonra da iyice soğumuş olan kavrulmuş unu ilave ederek karıştıracağız. Eğer kavrulmuş unla yapılan kurabiye ve tart lezzetleri hoşunuza gittiyse birkaç bardak hazırlayıp iyice soğuduktan sonra bir kavanoza koyarak hazır olarak bekletebilirsiniz mutfağınızda. Son safhaya kadar elimi sokmadım hamurun içerisine. En son safhada elimle yoğurdum. Kıvamı çok hafif bana cıvık geldi. Onun için bir kaşık daha un ilave ettim. Siz kıvamına bakarak gerekirse bir kaşık daha un ilave edin, yoksa eklemeyebilirsiniz. Hamur hazır. Şimdi bu hamurdan bir tane portakal büyüklüğünde, küçük bir portakal büyüklüğünde parça koparacağım ve her iki hamuru da bir buzdolabı poşetinin içerisine alacağım. Bu hamurlardan küçük olanı difrize kaldırıyorum. Bir otuz dakika kadar difrizde bekleyecek. Bu esnada diğer büyük olan hamuru da dinlenmek üzere buzdolabının normal katında bekletiyorum. Tartı çıkarması daha kolay olduğu için kelepçeli kalıp kullanıyoruz. Kelepçeli kalıbının altına yağlı kağıt koydum. Üzerine büyük olan parçayı koyduktan sonra elimle bastıra bastıra her tarafına eşit bir şekilde hamuru yayıyorum.
Elmalı harcım iyice soğudu. Yine hamurun her tarafına elmalar eşit bir şekilde dağılsın diye kaşığın arka kısmıyla yayıyorum. Elmaların üzerine fındık veya ceviz koymanızı tavsiye ederim. Ben e, koymayı unutmuşum. Ceviz de fındık da çok yakışıyor. Üzerine iri iri kıyarak da yerleştirebilirsiniz veya blenderdan geçirerek de elmaların üzerine serpiştirebilirsiniz. Difrizde bekleyen hamuru da rendenin iri tarafıyla rendeledim. Elmaların üzerini kaplayacak şekilde yayıyorum. Önceden ısıtmış olduğum fırında kızarana kadar pişireceğim. Fırından çıkardıktan sonra mutlaka soğumasını bekleyin. Soğumadan kalıbın içerisinden çıkarmayın veya dilimlemeyin. İyice soğuduktan sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Yapıp yiyen herkese afiyet olsun. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili tıklamayı unutmayın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.